Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rahim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Kerim Allah. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, mestanemiyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, mestanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rahim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Kerim Allah. Nefsimi bildim, ölmeden öldüm, kapına geldim, Sultanım Allah. Nefsimi bildim, ölmeden öldüm, kapına geldim, Sultanım Allah. Yaşlı gözlerim, tutmaz dizlerim, yolun izlerim, biçaremiyem. Yaşlı gözlerim, tutmaz dizlerim, yolun izlerim, biçaremiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rahim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Kerim Allah. Aşka can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemanemiyem. Aşka can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemanemiyem. Kalpler uyanır, aşkınla yanar, can kurban sana sultanım Allah. Kalpler uyanır, aşkınla yanar, can kurban sana sultanım Allah.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rahim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Kerim Allah.
Topladım gülleri, düştüm yollara. Yolum yine uzar patikalara. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. Açılsın da yollar sana geleyim. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledik ki seni ey Resul. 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 Bu yolun sonunda Medine vardır. Hasreti gönlümde yanar yıllardır. Her mevsimi güldür, yeşil bahardır. Açılsın da yollar sana geleyim. Her mevsimi güldür, yeşil bahardır. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledik ki seni ey Resul. Öyle özledik ki seni ey Resul.
Yetim kaldım hem anneden hem babadan peygamberim. Üzdü seni Ebu Leheb, Kırdı seni Ebu Cehil, üzdü seni Ebu Leheb, kırdı seni Ebu Cehil. Rahat yüzü görmedin ki, tokluk nedir bilmedin ki, gözyaşların dinmedi ki. Peygamberim, Peygamberim. Rahat yüzü görmedin ki, tokluk nedir bilmedin ki, gözyaşların dinmedi ki. Peygamberim, Peygamberim. Daralınca mağarada yalvarırdın hep Allah'a. Cebrail gelirdi sana, üzülme Allah seninle. Rahat yüzü görmedin ki, tokluk nedir bilmedin ki, gözyaşların dinmedi ki. Peygamberim, Peygamberim. Rahat yüzü görmedin ki, tokluk nedir bilmedin ki, gözyaşların dinmedi ki. Peygamberim, Peygamberim.
Sen Mekke'de doğan yüce Resulsün, alemlere rahmet gönderilensin. Sana inananlar kurtuldu ebed. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Sana inananlar kurtuldu ebed. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim, sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzerin cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim, sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzerin cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Çektin çile zulüm zalim kullardan, üzdüler seni can peygamberim. Üf bile demedin, sabır eyledin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Üf bile demedin, sabır eyledin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim, sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzerin cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim, sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzerin cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim.
Medine'de
Ki Muhammed, odur alemlere rahmet. Yoluna kurban bu ümmet. Ey ümmetin peygamberi, yoluna kurban bu ümmet. Ey ümmetin peygamberi, bir görseydik seni Resul, neler vermezdik uğruna, neler vermezdik uğruna, neler vermezdik uğruna. Biz seni görmeden sevdik, sevdik seni ey Muhammed. Sevdik seni ey Can Ahmet, sevdik seni ey Muhammed. Çok özledik, çok özledik, Resul seni çok özledik. Sana gözyaşları döktük, ey gönüllerin sultanı. Sana gözyaşları döktük, ey gönüllerin sultanı. Bir görseydik seni Resul, neler vermezdik uğruna, neler vermezdik uğruna, neler vermezdik uğruna. Biz seni görmeden sevdik, sevdik seni ey Muhammed. Sevdik seni ey Muhammed, sevdik seni ey Muhammed. Belki sana kavuşuruz, belki mahşerde görürüz. Allah'tan seni dileriz, ey gönüllerin sultanı. Allah'tan seni dileriz, ey gönüllerin sultanı. Bir görseydik seni Resul, neler vermezdik uğruna, neler vermezdik uğruna, neler vermezdik uğruna.
Biz seni görmeden sevdik, sevdik seni ey Muhammed. Sevdik seni ey Can Ahmet, sevdik seni ey Muhammed.